Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 9. testimizin çözümlerini yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Evet, çokgenin tanımını hemen hatırlıyoruz çocuklar. Ardışık noktaların birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekillere çokgen denir. Bu ardışık noktalar birleştirildiğinde çocuklar kenar olarak doğru parçaları oluşur. Yani düz doğru parçalar oluşur. Bakın A seçeneğinde bir üçgen var. Ardışık 3 nokta birleştirerek kapalı bir şekil oluşturulmuş. Buna biz çokgen diyoruz. Yine B seçeneğinde de aynı şekilde ardışık noktalar birleştirilmiş ve kapalı bir şekil oluşturulmuş. Buna da çokgen diyoruz. D seçeneğinde de aynı şekilde kapalı bir şekil ve ardışık noktaların birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Ancak C seçeneğinde bir problem var. Ne var? C seçeneğinde ardışık noktalar değil de bakın bu şekilde eğri çizilerek birleştirilmiş noktalar, ardışık noktalar eğri çizilerek oluşturulmuş. Böyle bir çokgen olmaz. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. Verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, şeklimiz bu. Şeklimizi öncelikle bir isimlendirelim. A, B köşelerindeki noktalara isimler veririz. Noktalar büyük harflerle isimlendirilir. C, D, E, F, G. Bakın burada A seçeneği ne diyor? Çokgendir. Evet, çokgendir. Ardışık noktaların birleştirilmesiyle oluşmuş kapalı bir şekil. B seçeneği 7 köşesi vardır diyor. Köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 köşesi vardır. Doğrudur. A da doğrudur. C seçeneği 6 kenarı vardır diyor. Çocuklar 7 köşesi olan bir çokgenin 6 kenarı olmaz. 7 kenarı olur. Adı da yedigen olur. Dolayısıyla C seçeneğindeki 6 kenarı vardır demesi yanlış olur. D seçeneği de zaten yedigen olduğunu söylemiş. Doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekilde ki sekizgen KL ve LM doğru parçaları boyunca kesilirse elde edilecek çokgenler aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Hemen kesiyoruz KL noktaları doğru parçası olacak şekilde. Bir de LM doğru parçasını oluşturarak kesiyoruz. Ve burada bakıyoruz ne oluştu? Hangi çokgenler oluştu? Bakın çocuklar burada bir yamuk diyeceğiz de bunun adı, genel adı dörtgen. Burada bir dört kenarı olan çokgen oluştu. Dörtgen var.
Bu taradığım bölgede bir üçgen oluştu. Üçgen var. Farklı bir renkle de şurayı tarayalım. Burada da başka bir çokgen oluştu. Kenarlarını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarlı olduğu için beşgen oluştu. Hangi seçeneğimizde var? Üçgen, dörtgen, beşgen. Üçgen, dörtgen, beşgen B seçeneğimizde var bakın. Cevabımız da B seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Şekilde H noktası AB doğru parçasının üzerindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ABCDEF çokgeninin köşegenlerinden biri değildir? Evet çocuklar, köşegeni hatırlıyoruz hemen. Köşegen ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıydı. Yani bakın A ile A noktasına geldik. A köşesindeyiz. A köşesi ile ardından gelen F'yi birleştirirsek bu kenar olur. Yine A köşesinin ardından gelen B köşesiyle birleştirirsek A köşesini kenar olur. Ancak A köşesiyle C köşesi ardışık değildir ve birleştirdiğimizde köşegen oluşur. Yine A ile D'yi birleştirdiğimizde de köşegen oluşur. A ile E'yi de birleştirirsek köşegen oluşur. Burada çocuklar bakın F'den B'ye, köşeden köşeye ardışık olmayan köşeleri birleştirmiş. Bu bir doğru parçasıdır. F'den C'ye doğru parçasıdır. Yine B'den E'ye doğru parçası köşegendir. Yani bu gösterdiklerim köşegendir. B'den D'ye köşegendir. Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçaları bunlar. Ancak E noktasından, E köşesinden H noktasına çizilen doğru parçası H köşede olmadığı için, bakın H köşede değil, AB doğru parçasının AB kenarının üzerinde. Bu çizdiğim EH doğru parçası köşegen olmaz. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği olur. Köşeden köşeye gider köşegen dediğimiz. Ancak komşu olmayan köşeden komşu olmayan köşeye gider. Komşu köşelere giderse kenar olur, unutmuyoruz. Evet, ne demiş? Şekildeki F, H, K, L noktaları A, B, C, D, E çokgeninin kenarları üzerindedir. Buna göre hangi iki nokta birleştirilirse oluşan doğru parçası A, B, C, D, E çokgeninin köşegeni olur. A seçeneğine bakalım. A ile D demiş. A'dan D'ye bir doğru parçası çizelim. Evet, işte köşegen oldu. Nasıl oldu? A köşesi B köşesiyle komşu. E köşesiyle de komşu. Ancak D köşesiyle komşu değil. Komşu olmayan bu köşeleri birleştiren doğru parçasına biz köşegen diyoruz. İşte köşegen olur. Diğerlerine de bakalım mantığını anlamanız için.
Ne demiş? F'den L'ye. F noktasından L noktası. Bakın ikisi de köşede değil. Köşede olmayan bir doğru parçası, yani köşelerden çizilmeyen doğru parçası köşegen olamaz zaten. F, L gitti. C'ye bakalım. C'den H'ye. C köşesinden H noktasına çizdiğimizde H noktası köşede bulunmadığı için bu da köşegen olmaz. BK demiş. B'den K'ya çizelim. Bakın K da köşede bulunmadığı için bu da köşegen olmaz. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorumuz. Biraz küçülteceğiz. Kareli kağıtta K ve L noktaları verilmiştir. Samet geniş açılı bir KLM üçgen oluşturacak şekilde bir M noktası işaretleyecektir. Samet'in işaretleyeceği M noktasının konumu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi çocuklar burada bu noktaların yerlerini bulalım. Ondan sonra üçgenlerimizi oluşturalım, ona göre bakalım. K noktasının 3 birim yukarısında ve 1 birim solunda demiş. K noktasının 3 birim yukarısı 1, 2, 3 birim yukarı, 1 birim solu burası. Buraya M noktasını yazarsak demiş. Geniş açılı üçgen olur mu olmaz mı? Biz olmayanı arayacağız. Hemen bu üçgenimizi oluşturabiliriz. Bakın ne oldu? Geniş açılı bir üçgen oldu. Burada K'dan M noktasına böyle çizseydik dik açılı üçgen olacaktı çocuklar. Daha geniş olduğu için dik açıdan geniş açılı üçgen oldu. K açısı geniş açı olduğu için. Evet. Demek ki A seçeneği değil aradığımız. K noktasının 2 birim aşağısında ve 5 birim sağında, K noktasından 2 birim aşağıya 5 birim sağa gelirsek buraya yazmamız gerekir M noktasını. Bu arada şuraya M noktasını yazalım. Oraya yazdığımızda oluşan üçgen geniş açılı üçgen olur mu? Ki görünüyor zaten. Neden? L'de oluşacak açı geniş açı olacak bakın. Böyle bir üçgen olur. Burada da L açısı geniş açı olmuş olur. Yani biz L noktasından M noktasına böyle bir doğru parçası çizseydik ve üçgen oluştursaydık dik açılı üçgen olacaktı. Biraz daha açtığımız için o açıyı ne oldu? Geniş açılı üçgen oldu. L noktası C seçeneğine bakıyoruz. B de değil aradığımız. L noktasının 2 birim yukarısında ve 1 birim solunda. Evet, bunları silelim. L noktasının 2 birim yukarısının 1 birim soluna gelelim. Burası. Buraya M noktası dersek oluşan üçgen geniş açılı üçgen olur mu? Bakın çocuklar, oluşturduğumuz üçgen dar açılı bir üçgen oldu. Geniş açı yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. D seçeneğine de bakacağız yine de.
D seçeneğinde ne demiş? L noktasının 3 birim aşağısında ve 5 birim solunda. L noktasının 3 birim aşağısının 5 birim solu 1, 2, 3, 4, 5. Burası olur. K noktasıyla böyle birleştirdiğimizde oluşan üçgen yine K açısı geniş açı olacak şekilde oluşur. Geniş açılı üçgen olur. Cevabımız C seçeneğidir bu yüzden. Evet, 7. sorumuza geçelim. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Hangisi doğrudur pardon. Eşkenar üçgenlerin açılarından birinin ölçüsü 90 derece olabilir. Çocuklar bu ifade yanlıştır. Neden yanlıştır? Eşkenar üçgenlerin 3 açısı, 3 tane iç açısı 60, 60, 60'tır. Farklı hiçbir açı derecesi olamaz. Eşkenar üçgenlerin kenarları eşit olduğu gibi içindeki açılar da 60, 60, 60 olacak şekilde eşittir. 61 olamaz, 59 olamaz. Hepsi de 60, 60, 60'tır. Bu ifade yanlıştır. B seçeneği ne demiş? Geniş açılı üçgenlerin iki iç açısı geniş açı olamaz. Evet. Geniş açılı üçgenlerde çocuklar bir tane geniş açı olur. Bakın geniş açılı bir üçgen yapalım. Mantığını anlayalım. Burada burası en az 91 derece diyelim geniş açılı olması için. Geriye kalıyor. Üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir. 180 dereceden 91 dereceyi çıkarırsak geriye 89 derece kalır. Bu 89 derece bu iki tane açıdır. Bir tanesine bile versek 89'u yine geniş açı olmaz. 90'ı geçmesi gerekir geniş açı olması için. O yüzden geniş açılı üçgenlerde sadece bir tane geniş açı vardır. İkinci bir geniş açı olamaz. B seçeneğimiz doğrudur. C seçeneğine bakalım. Geniş açılı üçgenler eşkenar üçgen olabilir. Eşkenar üçgen olamazlar. Çünkü eşkenar üçgenlerin açıları, iç açıları 60, 60, 60'tır. Geniş açılı üçgen olması için bir tanesinin 90 dereceyi geçmesi gerekir. Bu da mümkün değildir. Bu ifade de yanlış bir ifadedir. Dik açılı üçgenler ikizkenar üçgen olamaz demiş. Dik açılı üçgenler çocuklar ikizkenar üçgen olabilirler. Nasıl olurlar? Bakın bu kenarla bu kenar birbirine eşit olur. Üçüncü kenarımız da bunlardan farklı olur. Aralarındaki açı 90 derece. Bu kenarla bu kenar da birbirine eşit olduğunda ikizkenar üçgen olabilirler. Bu da yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. 8. sorumuz. Kareli kağıtta verilen K, L, M, N noktalarından hangi üçünün köşe olduğu üçgen dar açılı üçgendir demiş. Evet çocuklar, bu soruda D seçeneğinden başlayalım. Bu sefer de D seçeneğinden başlayalım. L, M ve N noktalarını birleştirelim ve bir üçgen oluşturalım. Köşeleri L, M, N noktaları olsun. Bakın buradan N'ye, N'den M'ye, M'den de L'ye bir Birer doğru parçası çizerek üçgenimizi oluşturduk. Oluşan açıya bir bakın çocuklar. Burada oluşan bir dik açı var. Bu dik açı olduğu için bu üçgenin adı dik açılı üçgendir. Dar açılı üçgen değildir. Bakın burada ne diyor? Dar açılı üçgendir diyor. Demek ki D seçeneği değil. A'ya bakalım. A'da K, L, M demiş. K'dan L'ye, L'den M'ye ardışık olarak birleştirelim. Bu kapalı şekle üçgen denir. Bakalım dar açılı mı? Şimdi bakın çocuklar, burada bazı değerlendirmeler yapacağız. K'dan L'ye bakın bir sola 4, 2, 4, 5 aşağıya inmiş. Bir sola 5 aşağıya inerek K'dan L'ye gelmiş. Eğer K'dan M'ye de 5 sağa 1 aşağıya inerek gelseydi burada oluşan açı dik açı olurdu. O zaman da dik açılı üçgen olurdu. İşte bu açıyı daralttığı için şu şekilde bakın dik açı buydu. Daralttığı için K açısı dar açıdır. Burası dar açıdır. Evet, aradığımız üçgen bu olabilir. Diğerlerine de bakalım yine aynı şekilde. Bakın L'den M'ye dik gelmiş. Eğer K'ya da şu şekilde dik çıksaydı dik açılı üçgen olurdu. Burada bir dik açı oluşurdu. Ancak öyle gitmemiş. Bu dik açıyı ne yapmış? Biraz daraltmış ve böyle gitmiş K'ya. M açısı da ne olmuş? Dar açı olmuş. L açısı da bakın eğer şu şekilde M'ye gitseydi L'den M'ye, K'dan L'ye 5'e 1 gitti. Buradan da 5'e 1 M'ye gitseydi 1, 2, 3, 4, 5'e 1 buraya gelseydi burada bir dik açı oluşurdu. Dik açı oluşmamış. Dik açıdan daha da bakın ışınlar birbirine yaklaşmış, daralmış. Dar açı oluşmuş. Demek ki L açısı da dar açı imiş. İşte bu üçgen dar açılı üçgendir. Cevabımız da A seçeneği olur. B'yi ve C'yi de siz bu şekilde deneyerek onların dar açılı üçgen olmadığını görebilirsiniz. 9. sorumuza gelelim. Aşağıdaki kareli kağıtta çizilmiş üçgenlerden hangisi dar açılı üçgendir demiş. Yine aynı şekilde çocuklar bakın burası yatay bu kenarımız. Eğer dikey bir kenar çizseydik şöyle dik açılı olacaktı. Yalnız bu kenarı biraz açmış. Ne yapmış? Dik açıdan daha çok olacak şekilde buraya bir açı oluşturmuş. Bu geniş açılı üçgen olmuş. Bir tane geniş açısı varsa biliyorsunuz o üçgen geniş açılı üçgendir. Biz neyi arıyorduk? Dar açılı üçgeni arıyorduk. Bakın bu B seçeneğinde yatay, dikey birleştirmiş iki kenarı. Burada bir dik açı oluşmuş. Bu üçgende dik açılı üçgendir.
C seçeneğinde yine bu kenarımız yatay, dümdüz. Eğer bu kenarımıza dik olacak şekilde şu kareli çizgiler üzerinden gitseydik dik açılı üçgen oluşturacaktık. Şurada bir dik açı oluşacaktı ve dik açılı üçgen olacaktı. Peki ne yapmış? Dik açıdan daha büyük bir açı oluşturmuş burada ve geniş açılı üçgen oluşturmuş. Buna da geniş açılı üçgen diyoruz. Peki D seçeneğimize gelelim. Açıların hepsi dar mı acaba? Bakın çocuklar, burada bir sola 1, 2, 3, 4 aşağı inmiş bir noktadan öbür noktaya gelirken. Eğer bu tarafta da 4 sağa 1 aşağı inseydi şuradaki açı dik açı olacaktı. Ama daha da daraltmış, daha da daralttığı için bu dik açı olmamış da biraz daha daralttığı için bu açı nedir? Şu açı dar açıdır. Aynı şekilde yatay eksene, yatay kenara dikey bir kenar çizseydi şöyle, burada bir dik açı oluşacaktı. Peki ne yapmış? Dikey çizmemiş de biraz daha eğik çizmiş. Burada da bir ne var? Şurada dar açı var. Burası da zaten böyle dik çizseydi dik açı olacaktı. Daralttığı için de burası da dar açıdır. D seçeneğindeki üçgenimiz dar açılı üçgendir diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, 11. sorumuza bakalım. Ne demiş? Kareli kağıtta bir kenarı A, B doğru parçası olan ikizkenar üçgen çizilecektir. Bu ikizkenar üçgenin üçüncü köşesi aşağıdaki noktalardan hangisi olur demiş. Şimdi çocuklar bu soruda ne yapacağız? Bu soruda şunu yapacağız. A noktasından S noktasına birleştirsek. A noktasından bir birim sola, iki birim sağa, pardon aşağıya gelerek 1'e 2 gelerek S noktasına mı ulaşıyoruz? B'den de aynı şekilde 1, 2 sola, işte 2 sola 1 yukarıya giderek ulaşmamız gerekiyordu S'ye. Ya da şöyle diyelim. B'den S'ye nasıl gidiyoruz? Yine 2'ye 1 mi gidiyoruz? Hayır. 1, 2, 3, 4, 5 sola, 1, 2 sağa, 2 yukarıya gidiyoruz. Sağ sol karıştı. 5 sol, tamam. Şimdi ne oldu çocuklar? A'dan 1'e 2 geldik. B'den 5'e 2 geldik. Olmadı. İkizkenar olmaz bu üçgen. Şöyle bir üçgen oluşur. O da ikizkenar değildir. Bakın buradan şu şekilde bir üçgen oluşur. O da ikizkenar üçgen olmaz. Daha önce ki soru çözümlerimizde eğik doğruların, yani böyle karelerin çizgilerin üzerinden gitmeyen bu şekilde eğik olan doğruların ölçülerini iki uçları arasındaki konuma bakarak buluyorduk. 2'ye 2. Bakın bunlar 2'ye 2.
Şeklinde ölçülüyordu. Biz ne yapacağız o zaman? A'dan ve B'den aynı gelecek şekilde ayarlayacağız. Mesela T noktasına gelelim. A'dan T noktasına. Bu arada bu AB doğru parçası üçgenimizin bir kenarı. Bu kenarın bir ucundan öbür ucundan aynı oranda geldiğimiz nokta ikizkenar üçgen oluşturur. Bakın A'dan 2 birim, 3 birim, 4 birim aşağıya indim. B'den T noktasına geldim. B'den de 1, 2, 3, 4 birim sola geldim. T noktasına geldim. İşte T noktasına bir doğru parçası çizersek, üçüncü köşe T noktası olursa, bakın iki köşeden de aynı birimde gelip gittim. İşte o zaman ikizkenar üçgen olur. Yani şu şekilde bir kenar çizersek bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. İkizkenar üçgen çizilmiş olur diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Ölçerek yapıyoruz yani çocuklar. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur? Evet çocuklar, üçgenlerin köşegeni yoktur. Baştan söyleyelim. Hiç uğraşmayalım. Neden? Köşegen nedir? Ardışık olmayan kenarları birleştiren, pardon köşeleri birleştiren doğru parçasıdır. Bakın bu nokta, şu nokta, bakın bunda gösteriyorum. Bu noktayla ardışık olan nokta burası ve burası. Ancak bu noktadan ardışık olmayan şu noktaya da bir doğru parçası çizebilirim. Bu bir köşegendir. Üçgenin ardışık olan noktaları birleştirildiğinde üçgenin kenarları oluşur. Hepsi de birbirine komşudur bu köşelerin. Bakın A köşesi B köşesine komşu, B C'ye, A C'ye komşu. Komşu olmayan köşe yok bunlara. Dolayısıyla üçgenlerde köşegen olmaz. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki üçgenler kenarlarına göre sınıflandırıldığında hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım kenarlarına. Bakın bunun iki kenarı 5 5 eşit, bir kenarı farklı. Bu ikiz kenar bir üçgendir. İkiz kenar üçgen. B seçeneğinde yine 8'e 8 iki tane eşit kenarı var. Bir tane de 4 santimetrelik kenarı var. İki eşit kenarı olan üçgene biz ikizkenar üçgen diyorduk. A gibi. Bu da ikizkenar üçgen. C seçeneğinde biri 6 santimetre, diğeri 8 santimetre, diğeri de 10 santimetre. Kenarlarının hepsi birbirinden farklı uzunlukta. Bu üçgenlere de biz çeşit kenar üçgen diyoruz. Bu çeşit kenar, bunlar ikizkenar. D seçeneği de bakın ikizkenar, iki tane eşit kenarı var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Bu üçgen diğerlerinden farklıdır. Evet, 12. sorumuzun çözümü de bittikten sonra bu testimizi bitirdik çocuklar. Kalan testlerimizi de ilerleyen günlerde kanalımızda yayınlayacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.